Derbide skor kaç kaç olur?
üç iki kazanırız.
Golleri kimlerden bekliyorsun?
İki tane Talisca, bir tane En-Nesyri.
Fenerbahçe iki bir alır. Talisca rahat bir tane atar da bizden de herhalde Gedson atar.
iki bir Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. Bir Rafa Silva, bir de Joao Mario'dan gol bekliyorum. Onlardan da Talisca atar.
üç bir biter. Bir tane En-Nesyri atar, bir tane Maximin atar, bir tane de Dzeko atar.
iki bir Beşiktaş galibiyetiyle sonuçlanır. Golleri Immobile ve Rafa'dan bekliyorum. Fenerbahçe'nin golünü En-Nesyri atar.
üç iki Fenerbahçe alır. En-Nesyri iki tane de Dzeko atar.
iki bir kazanacağımızı düşünüyorum. Rafa Silva ile sürpriz bir şekilde Joao Mario'dan gol bekliyorum.
iki sıfır kazanırız diye düşünüyorum. Bir tane Rafa Silva atar, bir tane de Muçi atar.
iki iki genelde gollü olduğu için Fenerbahçe'den Tadic, Maxim, Beşiktaş'ta da oynarsa Muçi. Fenerbahçe
iki bir Fenerbahçe alır üç iki. Talisca bir de Edin Dzeko.
üç sıfır biter. Yeneriz ya. Golleri Rafa Silva atar, ikincisini Immobile atar, diğerini de Gedson atar.
iki bir yeneriz diye düşünüyorum inşallah. Bir Immobile atsın, bir de Rafa atsın.
üç bir biter. Tadic, Talisca, Szymański.
iki bir Beşiktaş alır diyorum. Beşiktaş'ın gollerini Rafa'dan bir tane bekliyorum. Belki Muçi atar. Fener'de ben Talisca'dan bir şov bekliyorum.
Ben de iki bir diyorum. Bir Rafa gelir, bir Joao Mario, bir Fener'de de En-Nesyri atar diyorum.
yedi sıfır Fenerbahçe kazanır. Gollerin üç tanesini Talisca atacak. Hepsini frikikten, dört tanesini de Tadic atacak.
Birinci golü Rafa Silva atar, ikinci golü de atar. İkinci yarıya girdiğimizde de Rafa yine atar.
iki sıfır Fener alır. Dzeko, Talisca atar.
üç iki biter. İki tane Rafa, bir tane Gedson atar. Diğerlerine Talisca ve En-Nesyri atar.
Ben Beşiktaşlıyım. iki bir alırız. Rafa Silva iki tane atar.
Ben iki bir Fenerbahçe için diyorum. Bir Talisca, bir de Tadic.
Beşiktaş saçmalamazsa yeneriz. Yani golleri Rafa Silva ve Immobile'den bekliyorum.
iki bir alacağımızı düşünüyorum. Bir tane Rafa Silva atar. Bir de Gedson'dan bekliyorum.
Fenerbahçe iki, Beşiktaş sıfır. Talisca, En-Nesyri.
iki iki bir skor bekliyorum. Gollerle Rafa Silva ile Masuaku olabilir.
Galatasaray olarak Beşiktaş'ın yenmesini istiyorum. Beşiktaş yenerse gollerinde bu sezon Beşiktaş'ın en iyisi Rafa Silva'dan double gol bekliyorum.
iki bir yeneriz diyorum. Rafa ve Fernandes diyorum.